Sakarya Valiliğinden yapılan açıklamada vatandaşların etkili olacak olumsuz hava şartlarına karşı dikkatli ve tedbirli olmaları istendi. Sakarya Valiliği'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda 22 Ocak Cumartesi günü aralıklı ve yer yer yoğun kar, 23 Ocak Pazar ve 24 Ocak Pazartesi günleri de aralıklı kar yağışının beklendiği belirtildi. Açıklamada ayrıca yapılan son değerlendirmelere göre aşırı soğuk ve kar yağışlı havanın 27 Ocak Perşembe gününe kadar etkili olması beklenmektedir. Meydana gelebilecek buzlanma, zirai don ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, kaymakamlara ve kurum amirlerine sahada olun talimatı verdi. Vali Kaldırım, kış şartlarının ve kar yağışının etkisini göstermeye başladığı son günlerde yürütülen çalışmalar, il genelindeki son durum ve tedbirlerin ele alındığı toplantıya başkanlık ederek tüm yöneticilere sahada olunması talimatını verdi. Sakarya'da karla mücadele ve kış tedbirleriyle alakalı alınması gereken önlemleri değerlendirmek, ihtiyaç ve eksiklik duyulan konular hakkında gerekli koordinasyonu sağlamak amacıyla gerçekleştirilen toplantıda Vali Kaldırım, karla mücadele kapsamında valiliğin koordinasyonunda Büyükşehir Belediyesi, Karayolları Bölge Müdürlüğü, AFAD İl Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ile ilgili diğer kurum ve kuruluşların süreci yakından takip ettiklerini ve şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını dile getirdi. Vali Kaldırım, ilgili kurumlarımız sorumluluk bölgelerinde tüm hazırlıklarını tamamladı. Herhangi bir olumsuzluğa karşı da teyakkuz halindeler. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini tehlikeye düşürecek herhangi bir durumun yaşanmaması ve mağduriyet oluşmaması için tüm ekiplerimiz 7/24 hazır halde olmalı. Nerede bir ihtiyaç olursa elimizdeki tüm imkanları seferber edebilmek için koordinasyon ve işbirliğini arttırmamız lazım. Hem ilçe kaymakamlarımızın hem de ilgili tüm kurum amirlerinin sahada olması önem arz ediyor. Bu konuda gereken hassasiyeti göstermeliyiz dedi. Buzlu yolda sürücüsünün kontrolünden çıkan öğrenci dolu okul servisi şarampole yan yatarak durabildi. Olay Kaynarca ilçesi Uzunalan mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Kulaklı Ortaokulu'na gitmekte olan içi öğrenci dolu okul servisi buzlu yolda sürücünün kontrolünden çıkarak şarampole yan yatarak durabildi. Kazada sürücü ve çok sayıda öğrenci yaralanırken kazayı gören vatandaşlar hemen olay yerine gitti. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ekibi sevk edilirken yaralı çocuklar ayakta tedavi edildi. Adapazarı'nda kaçak et keserken yakalanan iki şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Daha önce Arifiye ilçesinde ihbar üzerine gözaltına alınan EH, ele geçirilen malzemeler ve atlara rağmen ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmıştı. HE bu kez Adapazarı Köprübaşı mahallesinde yine ihbar üzerine yakalandı. Bu kez at keserken suçüstü yakalanan HE ile ona at ve yer temin eden BDD polisten kaçamadı. İki şahıs da emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildikleri mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
3 yaşındayken düğünde atılan silahtan yaralanan ve omurilik felci olan 33 yaşındaki Ensar Yılmaz, hobi olarak başladığı okçulukta milli takıma girdi. Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ulaşarak eğitimlere başlayan Yılmaz, 5 yıllık bir çalışma sonrasında derece elde etmeye başladı. Dalında Türkiye üçüncüsü olduktan sonra milli takımın dikkatini çeken Yılmaz seçmelere davet edildi. Burada ikincilik elde eden Yılmaz, 17-27 Şubat tarihinde Dubai'de düzenlenecek olan 2022 Dubai Paralimpik Okçuluk Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. Şampiyonadaki hedefinin Türk bayrağını dünya çapında en yüksek zirveye çıkarmak olduğunu söyleyen Yılmaz, altın madalyayla dönmeyi hedefliyor. Sakarya'da öğrenciler karnelerini Vali Çetin Oktay Kaldırım'ın elinden aldı. Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu, Adapazarı Kaymakamı Oktay Kaya ve İl Milli Eğitim Müdürü Ebu Bekir Sıddık Savaşçı, Adapazarı Budaklar İlkokulu'nda düzenlenen karne törenine katıldı. Burada öğrencilerle sohbet eden heyet daha sonra öğrencilere karnelerinin yanı sıra çeşitli hediyeler de verdi.